Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle şu kaldığımız oyuna, yani bu oyundan devam edeceğim. Açmayı unutmuşum. Açılsın. Hop şurası. Ay vallahi ya, bugün çok yorgunum bir de ya. Şöyle ha. Başlayalım. Şimdi seviye 20'de kalmıştı. Ben unuttuğum için yanımda şu adam varmış. Şu da bu da. Çok komik. Diyecekken vuruldu. Kalkan alayım ben. Tamam. Kalkan. İnşallah mikrofonumun şarjı bitmez. Ya. Orada adam varmıştı. Al şu kalkanı. Kalkan bir de çok lazım oluyor bize. Heh. Güzel silah. Ben niye oraya kırdım ya? Hiç plan projemiz de yok. Arkadaşlar bu arada ekran kötüyse özür diliyorum. O eğileceği için. Nasıl? Bütün yedek. Git. Dıkşın. Bitti. Ben vuruldum. Temiz mi temiz? Burası temiz. Ha. Bir kalkanımız gitti. Jopumuz kaldı. Jopla dalacağız vallahi. Ben geri çıkayım. Al. Vurulduk ya aga be. Aa, bu şey. Arkadaşlar oyun böyle. Size göstereyim, belki oynamak isteyen varsa aramızda. Böyle Yandex'ten girebilirsiniz, bakabilirsiniz. Tekrar tekrar başlıyoruz. Reklam değildir. Arkadaşlar artık ben <clears throat> şuraya ne bakıyor ya? Tamam eğil kanka. Vurulmadı, güzel. Tamam sen git. Tamam o gitti. Kapıyı kırmamız gerekiyor. Dur bakayım. Dıkşın. Tamam vuruldu. Ben bir şeye bakacağım da dur. Öyle bir uyarısı yok. Mikrofonun belli bir süreden sonra şeyi bitiyor mu diye baktım. Yılı doluyor mu diye. Dolmuyormuş. Şimdi iki tane kalkanımız oldu buna göre.
Evet. 1 2. Arkadaşlar inşallah böyle mikrofonumun ne bileyim birkaç yıl sonra ömrü bitmez. İnşallah. Bu kapıyı kırmakla başlamayacağım. Şunu alacağım. Şimdi buraya yedek silahlar da atacağım. Tamam, hemen önümüzde olabilir diyecektim. Dursun zaman. Dursun zaman. Bir canımız gitti. Tamam, o vuruldu. Solum temiz mi? Solum. Dur. Oo, oo, oo. Oh my god. Öldük adamım. Lan nereye girdik? Dur ya. Yeter, gidin başımdan. Öyle ölürsün. Ah! Öyle yapmasaydım keşke. Keşke. Hadi. Ah! Bir canlı yapabilir miyim? Diyecektim, yapamadık. Of. Direkt başlayacağım. Vurdum. Ay ıska ıska. Iska. Ya ben paslanmışım ya. Al şunu. Vur şunu. Kalkanım gitti. Kalkan. Tamam. Aa, kafayı yiyeceğim. Öyle öyle bir hal oldum ya. Kalkan hedef olduk. Ya benim bir <laughs> Gel bakayım. Tut havada.
İyiyim alması da zor. Oha, adam taramalı tüfek gibi taradı. Kalkanımız var o kadar ya. Ah, bir canla yaşayacağız bakalım. Bir canlı ilerliyor. At şunu. Silah ver, kullanılmamış. Ver bana. Neyse, iki kalkanımız oldu. Diyeceğim orada yok. Eğer o kapıyı açarsam illa kalkanına gireceğiz. Şöyle bir etraf kontrol. Yapamadık bir şey. Öyle sen. Bir de sen gel. 3 kalkan. Güzel, güzel. Ah, bitti değil mi? Yok hiçbir yerde. Tamam. Şimdi bu kapıdan gireceğiz. O yüzden burada ne var ne yok. Buraya atacağız. At şunu şuraya. Gel bakayım sen. Az önce silah... Aa, mermisi bitmiş. O yüzden böyle mal mal duruyor. Arkadaşlar bakın. Neden böyle silah çekik? Yani bilenler bilir arkadaşlar. Silah çekik olduğunda bitmiş demekti. Neyse bakayım. 3 yedek silah. Başka var mı? Arkadaşlar diyelim ben şey yapmak istiyorum derseniz. Ne bileyim. Ben böyle kalkan bug'ı yapmak istiyorum derseniz tercih edeyim yapmayın. Diğer videodan bilenler bilir. Yaptım, tamam mı? Kalkanlar hepsi yok oldu. Yani tercih ederim yapmayın arkadaşlar. Ben şu ya, benim mikrofon yanıp yanıp sönüyor ya. Bu bitmiş bu. Reklam çıktı arkadaşlar, özür dilerim. Devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar şöyle Bak şunu alabiliriz. Bu silahımız bittiğinde bunun kaç? Bunun da 5 sen gel. Ya bunun şey bittiğinde bak şu tabancanın da mermisi bitmiş. At şunu da. Sen gel. Yine 3 tabancamız var. Bak. Ben şöyle bir biraz geçeyim ben. Kalkan alacağız. Şimdi sanki o bana arkadaşlar NPC'ler zeki, onu fark ettim. Az önce iyi görmediyseniz NPC girip çıktı şöyle. Yani benim kadar zeki olamazlar. Değil mi yani? <laughs> Kendimi övüyorum sanki ya. Balyoz nereye gitti lan? Backrooms'a düştü balyoz. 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 Oğlum harbiden lan. Balyoz Backrooms'a düştü. Kollarım da ağrıyor ya. Bu ara hayırlı cumalar. At şunu içeri. Selamun aleyküm. Merhabalar. Şöyle girek bakalım neler varmış buralarda. Böyle sağa solumuza da bakalım. Sağa solu. Hoppa güm vuruldu. Vuruldu. Eğer buraya kadar gelip ölürsem var ya. İşte bu lan. İşte bu. İşte bu. Reklam değildir. O AK-47 ver. Sağ. İlk kalkanlıya vuracağım. Şerefsize bak. Seni vurayım. Hay. Hay. Az. Ah. Tekrar tekrar.
Dur lan. Gel. Şunu. Ya arkadaşlar. Aha bak buldum. Vallahi bak buldum. Aha bak. Bak buldum. Bak bak bak. Bakın. <laughs> Bakın şu duvarın içinden mi geçebiliyorum? Evet. Puh! Şöyle. Değil mi? Daha var. Allah kaç dakika olmuş? 13 dakika olmuş. Bunu iki el ateş ama dikkatli ateş. Of, sekti geldi. Tek. Ah. Benim bununla vurmakta ne zorluğum var? Neresi? Velallar işte maçı. Babayla zor yarışırlar. Babayla zor yarışırlar. Aşkım çok pardon don don. Başka kalkanım şuraya gitmiş. Aşkım çok pardon don. Arkadaşlar ben iyiyim. Ah. Ah.
Ah, oh, Allah razı olsun. Duvar. Çıkardık dur. Yerinden çıkardık dur. Durun lan. Durun. Rüyamda size nasıl desem şey oluyordu. Ben çok yorgunum ya. Devam. Bu şey arkadaşlar, eğer bakın bu arabanın modelini bilene onun yorumuna kalp atacağım. Tamam mı? Ya da like atacağım artık hangisi varsa. Ben de bilmiyorum. Ben çok YouTube'da gezinmiyorum. Ben genelde oyun falan oynuyorum telefonda. Bakın arkadaşlar, bunu elinize aldığınızda kesinlikle bırakamazsınız. Onu söyleyeyim baştan. Ne elinizden düşüyor ne atamıyorsunuz, koyamıyorsunuz. Yani atınca da güm diye patlıyor. O yüzden bunu zor durumlarda kaldığınızda tercih edin, tamam mı? Çünkü benim yaşadığım var. Onun yüzünden ölmüştüm hatta ben. Bak. Var ya, hiç plan yapmayacağım ya. Tamam diye daldım. Dur. Şak diye vurduk. Sağdan gelen yok. Burada biri olabilir. Apşak diye vurduk. Oğlum ben neyim ya? Tek bir silahla dünyayı fethediyor sanki gören de. Aşkım çok pardon. Don don. Vallahi nerede olduğunu unuttum ya. Beyler beni salın. Beni salın. Aşkım çok pardon. Don don. Bu arada arkadaşlar abone olduğunuz için çok teşekkür ederim. Yani abone olanlar için. Evet. Sola gideceğim. Geldi. Sağa gideceğim. Vurulmadım. Uhu.
Yanlış bir hareketle vurabilirdim. Arkadaşlar pompalıyı tık tut dediğim. Aha bu. Pompalıyı kalkanlara tutmayın. Tutmayın be abicim. Salın gelsin küçük enişteyi. Vallahi bastım, vallahi bastım. Hadi. Güzel nişan. Hoppa. Baba, baba Piro. Ya belli mesafeden sonra bunlar vuramıyor diye biliyordum. Vallahi buradan yine dalacağım. Adam sağ. Abi bak kesinlikle. Ne oluyor lan, nereden sıkıyor adam? At şuraya, at şunu şuraya. Gel lan kapıcık. Kapıcık. Bay Koçbaşı arkadaşlar bunun ismi bu ara. Zaman dursun. Ya of, ters sıktık bir de ya. Aşkım çok pardon. Don, don. Reklam değildir. Aşkım çok pardon. Hop güm. Hop. Ya da ah ucundan bir çekelemeydim. Abi gelin taramalı tüfekle sıkın. Yemin ederim ya. Sıkıldım. Öf, vallahi ya. Bir dakika geliyor. Babayla zor yarışlar. Tararı. Ya sadece şu. Ne yapıyorsun lan? <clears throat> Ya. <laughs> Ben sizin için reklam değildir. <laughs> Ha bakın bunları vurmayacağız. Bak. Öleceksin, ölecek. Aç şunu. Aç şunu. En babayla zor yer. Aç şunu. Aç şunu. Sikeceğim, sikeceğim. <laughs> Şu kapıyı da kırayım da atom bombası yollayayım. Babayla zor yarışırlar. Gel babayla zor yarışırlar. Şu kapıyı kıralım. Şunu içerim. Ölürsek Allah rahmet eylesin yazın. Güm. Babayla zor yarışırlar. Bu arada yanlış yerden girmişiz. Sonunda ya. Oy. Babayla zor yarışırlar. Oğlum bu mu zor ya? Bu mu zor ya? Şaka gibi ya. Adamların zaten arkası dönük. Size tavsiye şunu patlatmayın. Tavsiye. Ay vallahi çok yoruldum be. O neydi lan? Havayı uçururlar. Babayla zor yarışırsınız, havaya uçarsınız. Sizin ben yapacağınız işi... Tamam, bugünlük de bu kadar olsun yani. Arkadaşlar şimdi.
Yine söylüyorum. Bakın şimdi bugün hepsini söylemeyeceğim. Ya bu dördün arasından en çok yorumla bunu görürsem, hangi, bak 1 mi 2 mi 3 mü 4 görürsem, o, diyelim birisi 1 mi 2 mi 3 mü, bu kararsız sayılacak. İşte filan filan, tamam mı? Sonra şey yapacağız. Sana nasıl desem, of. İşte bu dördün arasından bir tane seçin. Diyelim eşit çıktıysa tekrar şey yapacağız. Haftaya bunu oynuyoruz. Tamam mı? Yani yarın bunu oynuyoruz. Anlaşıldı? Tamam. Görüşmek üzere. Bay bay. Allah'a emanet.